Merhaba arkadaşlar, ben ElmaGaming TR'den Sezer. ElmaGaming TR'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümümüzde yine internet tarayıcısı üzerinden oynanan saçma sapan mı desem tuhaf bir oyun ya işte. Anlayamadım ben de. Böyle bir değişik bir oyun. Bir ameliyat var. Gördüğünüz gibi bir ameliyat. Adam yatmış. Böyle ayakları falan gıdıklanıyor bunun ya. Bir değişik bir şey bu ya böyle. İşte bir yerlere tıklayacağız. İşte mesela buradan ışık söndü. İşte böyle değişik bir şey. Evet, kan. Adama kan veriyoruz. Adam uyanık. Nasıl bir ameliyat bu? İyi, iyi. Oha, adamın bacağından su fışkırdı. Evet, gördüğünüz gibi artık yani buna saçma sapan denebilir. Bu saçma sapan lakabını hak edecek bir oyun. Bence. Evet. Oha, evet. Evet. Evet, bir anlam veremiyorum ben bunu. Nasıl bir şey bu? Adam içine artık buna diyecek bir lafım yok yani. Sen nesin, sen nasıl bir doktorsun oğlum? Bak. Aa dostum, adam ölüyor lan, adam ölüyor. Adamı öldürecektin lan. Nasıl doktorsun oğlum sen? Dur bakayım adama. Dur bakayım. Şuraya sok. Aha, kalbini çıkardı ve adam yaşıyor. Kalbi attı, adam yaşıyor. Aha, bu nasıl bir şey? Başka bir şey var mı? Exit diyelim. Aha. Ne oldu? Restart. Evet. Başka ne yapabiliyormuşuz? Pek de yapacak bir şey yok gibi ya. Ve makineyi bozalım. Aha. Aha, ne böyle? Evet. Maskeyi çıkar. Maskeyi de çıkarmıyor. Her yere çıkıyor lan. Kanı yuttu. Kanı içti. İçmiyor, damarından kan gidiyor. Aha, nasıl bir şey ya? Oho. Oho. İşi kapat. İşi kapat. Evet. Evet. Disco show, disco show, disco, disco, disco show. Evet. Evet. Güzel. Güzel mi? Ne güzel lan, hiçbir şey. Hiçbir şey güzel değil ki bu oyunda. Hiçbir şey anlamadım ben bundan. Çok saçma. Çok saçma, çok gıcık bir oyun. Abi hiçbir zevki yok bu oyunun. Nasıl bir oyun bu ya? Allah Allah. Bu ne ya? Abi bu nasıl bir oyun ya? Üf, hiç oynamayın arkadaşlar bu oyun. Bu oyun Allah internette gezerken karşınıza çıksa bile hiç oynamayın ya.
Vallahi hiç ya. Zamanınızı boş harcamayın. O değerli zamanınızı hiç harcamayın bence. Çok dandik bir oyun ya. Bu ne ya? Bu oyunu yapana. Hani başka bir şey olmuyor mu? Ayakları gıdıklanıyor bunun. Nasıl bir şey bu? Oradan bacağından su fışkırıyor. Adam buradan <laughs> içine giriyor. Bu ne ya? Sinir ya. Hayır, oyun bana hiçbir duyguyu anımsatmıyor. Oyun şu an bana sadece nasıl bir duygu desem böyle bana duygu anımsatmıyor bu oyun. Çok tuhaf ya. Böyle sinir de etmiyor. Kızdırmıyor da. Zevk de vermiyor. Abi bu nasıl bir oyun? Çok saçma salak ya. Oyunun adı Komik Ameliyat. <laughs> Oyunun adı Komik Ameliyat. Evet. Komik mi? Komik. Benim bu bence bana göre tek komik alan biraz da olsa bu adamın içine girmesi. Gerçi komikliğinden daha çok saçmalık ama olsun. Başka da bir şey olmuyor arkadaşlar oyunda, böyle bir değişik bir şey. Yani biraz kısa bir video oldu ama ben sadece bu oyunu hani denemek amaçlı, belki güzel bir oyundur tarzından video çekeyim dedim ama pek de umduğum gibi değilmiş. Exit buradan çıkıyor. Başka bir şey olmuyor arkadaşlar. Olacağını da sanmıyorum zaten. Neyse, bir saçma sapan bölümünün saçma sapan bölümünün saçma sapan da bir bölüm oldu zaten. Neyse, saçma sapan bir oyunun daha sonuna <laughs> geldik diyelim artık. Ne diyeceğiz yani? Saçma saçma. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok kısa bir video oldu ya. Yani pek içime sinmiyor böyle kısa video olması da. Artık oyundan dolayı kısa, kötü bir oyun. Kötü kötü bir oyun ya. Üf, işte. Her neyse, çok kısa bir oyun olduğu için de böyle video kısa oldu. O yüzden videoyu bitiriyorum arkadaşlar. ElmaGaming TR YouTube, Facebook, Twitter, Instagram adreslerimizi takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atın yani. Beğendiyseniz like atın. Bekliyoruz. Yorum atabilirsiniz. Videoyu sosyal ortamlarda paylaşabilirsiniz. Evet, vur vur, boz makineyi vur. Adam burada can çekiyor. Sen vur makineye. Doktora bak. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Doktoru şu adamın içine sokalım ve videoyu bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.